Bugün konut yani eşya sigortasına değineceğim. Konut sigortasını iki şekilde yapabiliyoruz. Bir kiracı, bir de mülk sahibi olarak. Ve yangın çıktığını varsayalım. Hırsızın geldiğini varsayalım. Çilingir hizmeti var. Klima ve kombi bakımı var. Gıda bozulması var. Yangın mali sorumluluk teminatı var.
Ne duruyorsun? Helva yapsana, helva yapsana, helva yapsana.
İşte geldim buradayım. Ben bu işte ustayım. Günün hangi saatinde beni seyrediyorsanız hepinize şimdiden selamlarım olsun. Evet, bugün yine en çok sizlerden gelen sorulara istinaden ve en çok merak ettiğiniz konulardan biri olan konut yani eşya sigortasına değineceğim. O kadar çok teminatlar var ki her bir teminata az az da olsa değinmeye çalışacağım. E arada bir de Star böyle işte yapacak, selam veriyor size, şu anda farkında <laughs> değilsiniz. <laughs> E, bir de işte Star'la beraber konut sigortasını bugün sizlere anlatmaya başlayacağım. Hadi bakalım anlatalım mı? Hadi o zaman. Evet, e, konut sigortasına geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videomu seyretmeye başladığınız andan itibaren lütfen hemen öncelikle abone oluyorsunuz. Sonra beğeniyorsunuz, diğer videolara geliyorsunuz. O videolara da bir bakıyorsunuz. Bu kız neler anlatmış neler diye bakıyorsunuz. Sonra ardından Çiğdem Tekçe Official Instagram adresime gelip orada da böyle bir abone oluyorsunuz. Ha bir de konuyu ben anlattıktan sonra eğer merak ettikleriniz varsa o sorularınızı da e, Çiğdem Tekçe Official Instagram adresimdeki D M'den e, mesajlarınızı atabilirsiniz ya da sigorta et çiğdem tekçe nokta com mail adresime sorularınızı yönlendirebilirsiniz. Hiç olmadı videomun altında da yorumlarda da bulunabilirsiniz. Evet, konut sigortasını anlatmaya başlıyorum. Konut sigortasını iki şekilde yapabiliyoruz arkadaşlar. Bir kiracı, bir de mülk sahibi olarak. Sıklıkla sorulan sorulardan biri, özellikle kiracı durumdaysa kişiler bana diyorlar ki Çiğdem Hanım konut sigortası yapabilir miyiz? Tabii ki yapabilirsiniz. E, çünkü niye? Sizin eşyalarınız var oturduğunuz evde, koltuklarınız, perdeniz, halılarınız, işte ne bileyim mutfaktaki araç gereçler, ayakkabılarınız, takılarınız, bir de değerli eşyalarınız varsa vay halimize. E ne oluyor? E, hırsız girebilir, sel su baskını olabilir, deprem olabilir, yangın olabilir ve daha pek çok olumsuz durumla karşı karşıya kalabiliriz. O yüzden siz kiracılar da hem bu konut sigortasını yapabilirsiniz hem de mülk sahipleri dairelerin içerisinde otursalar da oturmasalar da onlar da konut sigortası yapabilirler. Şimdi diyeceksiniz ki mülk sahibi oturmazsa nasıl konut sigortası yapabilir diye. Ee, şöyle ki şimdi sizin bir eviniz var. E artık yeni yapılan tüm evlerde biliyorsunuz ki beyaz eşyalar e, kendinden oluyor. İşte fırını, buzdolabısı veya bulaşık makinesi.
Çamaşır makinesi olmuyor. Onu da bazen işte mülk sahipleri koyabiliyorlar ek olarak veya davlumbaz veya klimalar olabiliyor. Eğer sizin dairenizde böyle akıllı bir daire ise veya işte beyaz eşyalı bir daire ise muhakkak kiraya verdiğiniz kişiden ek olarak sizler de eşya sigortası adı altında konut sigortasını yapabilirsiniz. En azından eğer kiracınız kötü niyetli biri ise çıkarken, eğer kirada özellikle şu dönem çok sıklıkla konuşulan bir konu ya, kiralar artıyor, kiracılar çıkmak istemiyor vesaire. E şimdi ne oluyor? Siz zoraki çıkarttığınız zaman da kiracı sizin evinizin içindeki eşyalara zarar verebilir. O yüzden bu zararlara karşılık konut sigortanızı yapın ki en azından içerisindeki elektronik eşyalara veya duvarlara veya parkelere gelebilecek zararları bizler karşılayabilelim. Konut sigortasını şu anda Türkiye'deki tüm sigorta şirketleri belirli teminatlar doğrultusunda yapabiliyor. Eğer siz mülk sahibiyseniz bina yangın teminatını ekliyoruz. Eğer kiracıysanız bina teminatını eklemiyoruz. Aklınızda olsun. Bunun dışında bu bina yangın, bina hırsızlık teminatına ek olarak eşya teminatını ekliyoruz. Dekorasyon teminatını ekliyoruz. Ee, bina DASK bedelini ekliyoruz. Unutmamak için arada önümde bazen böyle bir kopya çekeceğim, aklınızda olsun.
Sakın kopya çekmeye kalkmayın. Otuz yıllık öğretmenlik hayatımda bir tek kopya çektirmedim ve çektirmem de.
E, eşya hırsızlığı, eşya deprem, eşya yangını karşılıyoruz. Eşya dediğimiz neydi? Evimizin içerisinde bulunan tüm eşyalar. Yataklarımız, halılarımız, avizelerimiz, mutfak içerisindeki mutfak robotları, tabak, çatal, bıçak, ayakkabılar.
Bir sorun var. Bu ürünleri veya malları evimizde nasıl olduğunu, yani gelip zabıt mı tutuluyor, nasıl yapılıyor, sigorta şirketi evdeki eşyalarımı nasıl e, kayıt altına alıyor?
Evet. Hı hı. Güzel bir soru. Kayıt altına alıyor. Biz orada o gün, bu arada o gün güzel bir soru sordu. Arada böyle sıkıştırıyor beni ama hoşuma da gidiyor <laughs> değil. Biz konut sigortasını yaparken sizlerden gelen söze bağlı olarak yapıyoruz. Tabii ki hiçbir konut sigortasını sevgili o gün gidip de evde ekspertizini yapamayız. Artık iş yerlerinde bile ekspertizlik yapılmıyor zaten. Çünkü e, inanılmaz yoğun bir sigorta süreci olduğundan dolayı sizlerin verdiği teminatlara istinaden yapıyoruz. Verdiğiniz teminatlar eksik veya aşkın sigorta terimine uygun olursa da ona göre de belirli oranlarda kesilmeler oluyor ne yazık ki. Evet Star'cığım, Star onunla ilgilenmemi istiyor ama anneciğim çalışıyorum ben. Çalışıyorum benim güzel oğlum ya. Efendim. Efendim kusura bakmayın, birazcık oğluşumla da ilgilenmek zorundayım. Annem benim, annem benim.
Yavrucuğum, biraz müsaade eder misin? Hadi git oyna orada. Hadi bakalım. Sizlerin verdiği söze dayanarak biz konut poliçesini yapıyoruz. Zaten soruyoruz. Ee, evin içerisinde neler var, neler yok diye. E, bir de eskime payı diye bir şey var. Şimdi on yıllık e, koltukla e, yeni alınan koltuk aynı olabilir mi? Hayır. Bunların bir rayiç bedeli olur. Nasıl ki işte bu ikinci el satışlar oluyor ya artık internet üzerinden belirli sitelerden. Nasıl ki koltuğunuzu koyduğunuz zaman nasılsa beş yıl kullandım, biraz da yıprandı. E hadi bunu beş yüz lira bin liraya satayım diye ekspertizler de evde herhangi bir yangın çıkması veya hırsızlık olması durumunda veya farklı bir durumdan zarar görmesi durumunda onun rayiç bedeline bakarak poliçedeki teminat doğrultusunda veriyorlar. Bazen eşya teminatını elli bin, yüz bin, bazen yirmi bin olarak bile veren kişiler var. Ama e, yanlış, eksik teminatlar veriyorlar. Lütfen siz siz olun. Eğer benimle çalışmıyorsanız, farklı bir sigortacıyla çalışıyorsanız evinizin içerisindeki şu fincan bile sizin bir eşyanız. Unutmayın. Bu kalem sizin bir eşyanız. Yani kısacası siz bugün taşındıktan sonra, yani diyelim ki taşınacaksınız. Taşınırken <laughs> nasıl ki alıp tüm eşyalarınızı, evet pardon, <laughs> Nasıl ki kamyona tüm eşyalarınızı paketleyip yükleyip gidiyorsanız biz bu eşyaların hepsini, o kamyona yüklediğiniz tüm eşyalarınızı sigorta teminatı içerisine dahil ediyoruz. Ee, bazen atlanılıyor çünkü bazı şeyler. Mesela kasa. Kasanız varsa bunu bize bildirmek durumundasınız. Kasada değerli evraklarınız, kıymetli evraklarınız olabilir, mücevherleriniz olabilir ya da işte değerli tablolarınız olur. Bazı tablolar elli bin, altmış bin ve daha üzerinde olabiliyor. Veya işte böyle antika parçalarınız olabilir ki antika sever müşterilerim var benim mesela. Eğer böyle şeyler varsa sigortacıysanız müşterinize sormayı atlamıyorsanız, eğer sigortalıysanız sigortacınıza da bu bilgileri vermeyi unutmuyoruz. Anlaştık mı? En çok sorulan sorulardan biri dekorasyon. Dekorasyon önemli bir şey. E, teminat. Mesela siz diyelim ki bir eve yerleştiniz. İster kiracı olun, ister mülk sahibi olun. Evinize sonradan yaptırdığınız duvar kağıtları veya duvara taş örmeler veya sonradan yaptırdığınız özel bir parke veya işte e, duvara monte edilmiş dolaplar ya da işte mutfak dolapları, banyo dolapları, fayanslar, duşakabinler, aklıma geldikçe söylüyorum. Bunların hepsi birer dekorasyon unsuru. O yüzden bunlara ek bir ücret ödediğiniz için lütfen ama lütfen dekorasyon teminatında belirtmeyi atlamıyoruz. Şimdi onun dışında şeye bakacağım. Hukuksal koruma var mesela. Konut sigortasında bir de hukuksal koruma teminatımız var. Avukat işlem ücretlerini ödüyoruz orada belirli teminatlar doğrultusunda.
Onun dışında diyelim ki bir ikametgah değişikliği var. Ev yıkıldı, depremden zarar gördü. Artık oradan çıkıp başka bir yere gitmeniz gerekiyor. Orada da size eşya teminatına göre, bina teminatına göre belirli bir oranda da ikametgah değişikliği ile ilgili tüm masraflarınızı karşılıyoruz. Taşınma masrafları, işte zarar görmüş eşyalar olursa taşınma esnasında bunlara kadar hepsini karşılıyoruz. Arada böyle ufak ufak sesler duyabilirsiniz. Benim oğluş star gidip geliyor. Aklınızda olsun arkadaşlar. E, o yüzden çok güzel bir teminat. Bakın bazen kişiler diyor ki ya ne gerek var konut sigortasına. Bakın bugünün şartlarında konut sigortasını beş yüz liradan başladığını varsayarsak hadi bin lira olsun, bin beş yüz lira olsun. Ama siz bu teminatı vererek aslında birçok teminata karşılık, birçok hasara karşılık konut sigortanızı yapmış oluyorsunuz. E, mesela asistan, asistan hizmeti var. Bu asistan hizmetin içerisinde neler var biliyor musunuz? Çilingir hizmeti var. Klima ve kombi bakımı var. Zaten bugün bir klima kombi bakımı nereden baksanız üç yüz dört yüz lira. E bir çilingir anahtarı unuttunuz, çilingiri çağırdınız, açması gerekiyor. Bugün en kötü ihtimalle bir çilingir yüz elli liraya geliyor. E buradan da aldık mı yüz elli lirayı? Onun dışında su tesisatı ile ilgili bir bozulma olabilir. Ne bileyim elektrik tesisat hizmeti olabilir. E, cam kırılması olabilir. Bakın bunların hepsi asistan hizmet paketi içerisinde faydalanabileceğiniz teminatlar. E, Lehtar faturalarının ödenmesi hizmeti olabilir. Mesela konutta oturan kişi, bu lehtarı çok sevdim ben. Diyelim ki ben evimde oturuyorum, hastayım, yatıyorum, ameliyatlıyım ve benim dışımda faturalarımı ödeyebilecek hiç kimse yok. Genellikle bunlar yaşlar için oluyor. Eğer interneti çok aktif kullanamıyorsanız hani e, o tip insanlar için oluyor. Eğer hani siz gidemiyorsanız sizin yerinize Aksa asistan hizmetinden yetkili kişiler sizin adınıza tüm elektrik, su, doğalgaz faturalarınızı ödüyor. Aksa Sigorta mesela bunu unutmamış ve böyle bir teminat eklemiş. Ee, diğer sigorta poliçelerinde bildiğim kadarıyla henüz böyle bir asistan hizmeti yok. Ee, özellikle de onu belirtmek isterim. Bunun dışında konuta doktor ve ambulans gelme hizmeti var. Ee, konutun korunması ve gözetimi var güvenlik tedbir amaçlı. Ee, ya da işte konuta hemşire yollanması var ve sosyal hizmetler asistan paketin içerisinde yer alan teminatlar, aklıma gelmişken onu da hemen değinmek istedim. Bunun dışında konut sigortamızda aynı zamanda gıda bozulması var. Enkaz kaldırma masrafları teminatı var. Yangın mali sorumluluk teminatı var. Kişisel üçüncü şahıs e, sorumluluk teminatı var. Misafir eşyaları var. Bir de cam kırılması var. E, bir de aa, pardon ferdi kaza teminatı var. Yakıt sızması var. E, kombi klima e, bakımını söylemiştim. Asistan hizmet paketi içerisinde bu var. E, evde yaşlı ve çocuk bakımı hizmeti de veriyoruz.
E, bir de dediğim gibi doktor danışma hizmeti var. E, şimdi gıda bozulmasını merak edenler var mesela. Gıda bozulmasında da diyelim ki siz bir tatile gittiniz veya üç beş günlüğüne bir iş seyahatinde bulundunuz veya bazen gün içerisinde sabahtan çıktınız, işinize gittiniz, her şeyin rutin bir şekilde evde olduğunu düşünüyorsunuz değil mi? Ama elektrikler gitti. E, dolabın içerisinde, difrizde de bir sürü et var, peynir var, işte süt ürünleri var, yani bozulması ihtimal ürünler var. Bunlar bozulduğu takdirde poliçeniz teminatları doğrultusunda beş yüz liradan başlıyor, bin, bin beş yüz T L'ye kadar buzdolabının içerisindeki tüm gıdaların teminatını biz size veriyoruz. E, güzel bir teminattır. Benim konut sigortasında en çok beğendiğim, e, teminatlardan biridir. Onun dışında enkaz kaldırma masrafı var. Diyelim ki deprem oldu, ev yıkıldı. O üzüntülü e, esnada kalkıp da tabii evin hani enkazının kaldırması ile ilgili belediye aramakmış, kamyonu bulmakmış, şuymuş buymuş uğraşması zor. O yüzden e, yaptırdığınız sigorta şirketinin e, müşteri hizmetlerini arayarak size enkaz kaldırma teminatı doğrultusunda hepsiyle ilgilenme sözü veriyorlar. Bu da oldukça güzel ve maliyeti yüksek tutan e, teminatlardan biridir. E, üçüncü şahıs sorumluluk var. Komşu mali sorumluluk e, teminatımız da var mesela. Komşularınıza verebileceğiniz zararı da karşılıyoruz. Evinize gelen üçüncü şahıs dediğimiz misafirlerin eşyalarına herhangi bir zarar gelirse onları da karşılıyoruz. Diyeceksiniz ki nasıl oluyor Çiğdem Hanım? Mesela evinize misafir geldi. üç gün beş gün kaldı. üç gün beş gün kalar, kalırken e, bir bavulu var ya hani e, o bavulun içerisinde kişinin değerli eşyaları, takıları olabilir. E, bu evde yangın çıktığını varsayalım ya da akşam uyurken hırsızın geldiğini varsayalım. E, sizin eşyalarınızla beraber misafirin eşyalarını da götürdü hırsız. Ya da yangın çıkınca yangın misafirin eşyasını mı ayırt edecek? Hayır tabii ki. O yüzden bu tip yangın, hırsızlık, deprem gibi ani oluşabilecek olaylara karşılık evinizde başka biri varsa üçüncü şahıs adı altında da teminatımızı da karşılıyoruz. Evet, sor bakalım.
Ben bu sigortayı çok sevdim. Şu ana kadar anlattığımız sigortalardan en iyisi olabilir. Bunda çünkü her şey var.
Var her şey.
Her şey var.
<laughs> Tamam, o zaman yapalım bir tane.
Ben bunu çok sevdim.
<laughs>
<laughs>
Yapalım ama. O gün, tamam mı? Bak az önce duydum birkaç evin varmış, onlara yapalım.
Evet.
Ne olur ne olmaz abicim. Sen yine teminat al, çok bir şey almayız senden ya. İndirim yaparım.
<laughs> Anlaştık.
<laughs> Neyse. Dolayısıyla misafir eşyalarını da karşılıyoruz. Üçüncü şahıs sorumluluğu karşılıyoruz. Ee, E, komşumuza gelebilecek, evde yoksunuz, borular patladı, alt kata su indi, duvarları kabardı, işte parkeleri şişti falan da filan da.
İşte granite su damlıyor. Efendime söyleyeyim İşte ne yapıyoruz? Parkelerimiz paramparça oluyor su yüzünden falan diyor.
Eyvah, bir de alt komşumuz böyle cır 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 konuşan bir kadın veya adamsa vay halinize, cepten ödeyeceğinize gelin yine sizin yerinize konut sigortanızdaki bu teminat karşılasın. Bu da oldukça talep gören bir e, teminattır, aklınızda olsun. E, hatta bundan yaklaşık birkaç ay önce bir örnek vermek istiyorum. Özellikle konut sigortasına gerek yok. İşte ben e, güvenilir bir sitede oturuyorum, hırsızlık olmaz diyenlere de gelsin bu sözüm lütfen. Ya da işte kamera var, alarm var, benim evim sıfır bir ev, su baskını da olmaz, boru da patlamaz Çiğdemcim ya, aman bırak bu işlerle bizi uğraştırma diyorsunuz ya hani. Ah ah ah. Ben şimdi müşterilerimin başına gelen birkaç örneği size anlatacağım ki bu az önce bahsettiğim ferdi kaza teminatı, işte o e, şey konut konutun dışında farklı bir otelde kalma teminatı falan filan, bunların hepsi bu birazdan anlatacağım örneklere birer detaydır. Şimdi e, birkaç ay önce bir müşterimizin bir villası vardı. Üç katlı bir villa. E, iş için İzmir'e gidiyorlar. E, fakat ev Kemerburgaz tarafında, e, evden çıkıp gidiyorlar. E, ve sonrasında sanıyorum üst kattaki e, borulardan biri kendinden patlıyor. Bu arada burası çok lüks bir site. E, ve sıfır daireler, sıfır villalar, hani olmaz olmaz ya, olmuş. Evin içinde bu arada sıfır eşyalarla donatmışlar. Oldukça zengin bir müşterim, ismini vermeyeceğim ama e, eşyalar sıfır, çocuk odaları var, iki tane yatak odası, misafir odası, oturma odası falanı filanı. Sen boru patla. Vay vay vay. Alt kata in. Bildiğiniz böyle fotoğraflar gönderildi bana. E, salon olduğu gibi göl arkadaşlar. Su fışkırdıkça fışkırmış. O parkeler, güzelim parkeler kabar. Koltuklar zaten rezalet durumda. Hiçbiri kullanılır durumda değil. Yataklar deseniz öyle. E, ve bu ev için bakın o kadar ciddi bir zarar vardı ki bu ev için e, müşterim yıllık poliçe primi olarak bin beş yüz lira ödemişti. Ama eve gelen zarar ne kadardı biliyor musunuz? yüz yirmi beş bin. yüz yirmi beş bin T L'lik hasarı sağ olsun Aksa Sigorta'dan yapmıştı konutu. Aksa Sigorta ödedi. Bu yüz yirmi beş bine ek olarak da bir de bir ay kadar evin tadilatı sürdü. Tabii o esnada da yine konut sigortası yalnız bırakmadı müşterimi. Ee, orada da otel konaklama ücreti diye bir şey var, teminatı var. Otelde konaklama hizmetini hani verelim dedik. Fakat müşterim dedi ki ben otelde kalmak istemiyorum Çiğdem Hanım. İşte böyle kısa süreli kiralanan evler var. Hani bunları tut, bunlardan birini tutsam olur mu? Eşyalı olarak olur dedim. E tabii ki hani zengin de bir müşteri olunca gidip de sıradan bir dairede ne yazık ki durmadı. Ee, şey Etiler'de bir daire kiraladılar bir aylığına, eşyalı çok güzel bir ev. Orada da evin kirası bir aylığına on iki bin liraydı. Biz bir de on iki bin liralık e, kira ücretini de ödedik bu arada. Bakın ne kadar ciddi bir rakam. Bir yıllık sigorta için ödediği bin beş yüz liraya karşılık biz Totalde artısıyla eksisiyle yüz yirmi beş, yüz otuz beş, yüz kırk, yüz elli bine yakın bir hasar ödemesi yaptık. Bakın hiç yoktan yapılmış, kenara konulmuş bir poliçe gün oldu, devran döndü ve bu müşterimin işine yaradı. E, o yüzden siz siz olun, konut sigortasının belirli teminatlarını atlamadan lütfen dinleyin e, ve aklınızda varsa soru işaretleri bizlere sorun ki biz size detayları güzelce anlatalım. Ee, yine aklıma gelen başka bir müşteri örneğinden de bahsetmek istiyorum. Ee, mesela İzmir'de bir komşumuz vardı. Salonunu komple değiştirmişti. Naciye teyze sağ olsun, e, ellerinden öpüyorum, kulaklarını çınlatmak isterim. Naciye teyze e, evinin tüm mobilyalarını yeniletmişken sanıyorum hırsız hmm, Naciye teyzeyi takip etti ve hedefini aldı. Ve gün oldu, Naciye teyzenin evde olmadığı bir zaman diliminde eve hırsızlık için girdi bu hırsız. Ee, aradığı şey aslında altın ve paraydı. Altın ve parayı da bulamayınca ne yaptı biliyor musunuz arkadaşlar? Buzdolabının üzerine bir not yazmış. Bu sana ders olsun. Bir dahakine kolay bir yere koy da altınlarını. Ee, biz geldiğimizde bizi uğraştırma diye de notu yazmış. Ve üzerine ceza olarak eşyaları güpegündüz alıp götüremeyeceği için E, almış olduğu beş kiloluk yağ tenekesini olduğu gibi perdelere dökmüş. Yeni aldığı koltuklara, halılara dökmüş. Salona bilerek kasıtlı olarak zarar vermiş. E, Allah'tan sigorta poliçesi vardı da Naciye teyzenin o yeni aldığı tüm eşyaları eşya teminatından dolayı biz karşıladık hırsızlıktan ötürü. Ha diyeceksiniz ki hırsızın girdiğini nasıl anlatacağız, göstereceğiz size. Arkadaşlar biz muhakkak orada da bir polis tutanağı istiyoruz. Çünkü polisler zaten e, hırsızlık yapılmış olan eve geliyorlar. Kapı zorlanmış mı, nasıl girilmiş, çatıdan mı, bacadan mı, yoksa kapı kilidi zorlanarak mı açılmış bu ev diye bakıyorlar. Bir tutanak tutuyorlar ve biz o polis tutanakları doğrultusunda ekspertizlerimiz ilgili araştırmayı yaptıktan sonra eşya teminatı ne kadar belirtilmişse eşyalarınıza gelebilecek tüm zararları da o doğrultuda biz sizlere iade ediyoruz. Nitekim Naciye teyzenin hasarı da böyle bir hasardı. Ee, şimdi ben size tabii kısa kısa belirli teminatlardan bahsettim ama eğer özellikle merak ettiğiniz bir teminat varsa, ya Çiğdemcim hadi bunu da bir açıkla ben burada takıldım diye soracak olursanız e, lütfen bana yazın. Ben tek tek e, teminatları da kapsamlı bir şekilde anlatabilirim. Çünkü tek bir videoda ne yazık ki yirmi yirmi beş tane klozu size anlatmak mümkün değil. E, şu anda anlatırken bile çok zorlandım, susadım. Su içmek istiyorum, dinlenmek <laughs> istiyorum. Siz şimdi bu videoyu seyrettiniz ya, Heh, yine videonun başında hatırlattığım gibi ben yine sonunda da hatırlatayım. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Çiğdem Tekçe Official'dan beni takip etmeyi unutmayın. D M'den sorularınızı yazmayı unutmayın. Sigorta et çiğdem tekçe nokta com mail adresine sorularınızı yönlendirmeyi unutmayın. Anlaştık mı? Neyse, ben çok yoruldum. Hadi öpüyorum sizi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.